Merhaba arkadaşlar. Hepimizin bildiği o klasik cümle. Hayat kırkından sonra başlar. Evet, doğru duydunuz. Aslında bu söz hiç de boş değil. kırk yaş, hayatın tadını tam anlamıyla çıkarmanın başladığı dönem. Gençlikteki keşif dönemi geride kalırken artık her anı daha bilinçli ve keyifli yaşıyoruz. Bu dönemde sağlıklı kalmak, hayatın tadını çıkarmanın anahtarıdır. Peki kırk yaşından sonra sağlıklı kalmanın sırları neler? Gelin birlikte keşfedelim. Beslenme ile enerjiye merhaba. Kırklarımızda metabolizmamız yavaşlasa da doğru beslenme ile enerjimizi yeniden yükleyebiliriz. Şekerli ve işlenmiş gıdaları hayatımızdan çıkarıp sebze ve meyvelere yer açalım. Unutmayın, günde en az iki litre su içmek hem cildinizi canlandıracak hem de vücudunuzu detoksa edecektir. Sağlıklı beslenmek, hayatınıza renk katacak lezzetli yemekler keşfetmek demek. Mesela hafta sonları sevdiklerinizle birlikte sağlıklı tarifler deneyebilir, mutfakta keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı beslenmek demek, sıkıcı yemekler yemek demek değil. Renkli salatalar, lezzetli smoothie'ler ve arada bir keyif için bir parça bitter çikolata da hayatımıza renk katabilir. Hatta kendimizi ödüllendirmek için ara sıra sevdiğimiz yemeklerden de tadabiliriz. Düzenli egzersiz. Egzersiz hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımız için vazgeçilmez. kırklı yaşlarda hangi sporu yapmalıyız? Aslında her türlü egzersiz faydalı. Yürüyüş, koşu, yüzme, dans. Önemli olan düzenli olarak hareket etmek. Haftada en az üç gün otuz dakika egzersiz yapmak enerjimizi artırmamıza ve daha iyi hissetmemize yardımcı olacak. Unutmayın, önemli olan süreklilik. Kendinize uygun bir spor bulup onu hayatınızın bir parçası haline getirin. Ve tabii ki egzersiz yaparken eğlenmeyi unutmayın. Bir arkadaşınızla birlikte spor yapmak hem motivasyonunuzu artırır hem de daha keyifli bir hale getirir. Eskiden uykusuz geçirdiğiniz o geceleri hatırlıyor musunuz? Artık huzurlu bir uyku vakti. Yeterli ve kaliteli uyku, sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biri. Yetişkin bir insanın günde yedi sekiz saat uyuması gerekiyor. Uyku sırasında vücudumuz dinlenir, yenilenir ve günün yorgunluğunu atar. Uyku düzeninize dikkat ederek daha enerjik ve zinde hissedebilirsiniz. Uyku öncesi elektronik cihazları kapatmak, sıcak bir duş almak veya bir kitap okumak uyku kalitenizi artırabilir. Rahat bir yatak ve yastık seçmek de çok önemli. Uyku hayatımızın üçte birini kapsıyor. Bu yüzden ona gereken önemi vermeliyiz. Orta yaş, sorumlulukların arttığı bir dönem. Stres, hayatımızın bir parçası haline gelebiliyor. Ancak stresle başa çıkmanın birçok yolu var. Yoga, meditasyon, derin nefes alıştırmaları gibi yöntemlerle stresi azaltabiliriz. Ayrıca hobilerimize zaman ayırmak, doğada vakit geçirmek ve sevdiklerimizle birlikte olmak da StresYönetimi için çok faydalı. Unutmayın, stresle mücadele etmek için kendinize zaman ayırmak çok önemli. Kendinizi ödüllendirmeyi ve küçük molalar vermeyi ihmal etmeyin. Hatta stresli bir günün ardından sıcak bir banyo yapmak bile sizi rahatlatabilir.
Sosyal ilişkiler mutluluğumuz için çok önemli. Arkadaşlarımızla vakit geçirmek, yeni insanlar tanımak ve sosyal aktivitelere katılmak hayatımıza renk katacak ve bizi daha mutlu edecektir. Unutmayın, sosyal olmak demek sadece dışarı çıkmak demek değil. Online platformlarda yeni insanlarla tanışabilir, ortak ilgi alanlarınız olan gruplara katılabilir ve sanal ortamda da sosyalleşebilirsiniz. Sosyal medya, yeni arkadaşlıklar kurmak için harika bir araç olabilir. Şimdi biraz ciddileşiyoruz. kırk yaşından sonra düzenli sağlık kontrolleri hayati öneme sahip. Kan tahlilleri, tansiyon ölçümleri ve diğer taramalar erken teşhis için çok değerli. İşte düzenli yapılması gereken sağlık kontrollerinden bazıları. Kan basıncı ve kalp sağlığı. Yüksek tansiyon ve kolesterol kalp hastalıkları ve inme riskini arttırır. Baş ağrısı, çarpıntı veya nefes darlığı hissettiğinizde doktora başvurun. Her yıl tansiyon ve kolesterol değerlerinizi ölçtürmek önemli. Kan şekeri ve diyabet kontrolleri. kırktan sonra diyabet riski artar. Açlık kan şekeri veya H B A bir C testleriyle kan şekeri seviyenizi kontrol ettirin. Yorgunluk, sık idrara çıkma veya ani kilo kaybı gibi belirtiler görüyorsanız uzman desteği alın. Kemik yoğunluğu ve osteoporoz. Özellikle kadınlarda menopoz sonrası kemik erimesi riski yüksektir. Kemik yoğunluğu taramaları yaptırarak kırılma riskini değerlendirin. Sırt ağrısı ve duruş bozukluğu gibi şikayetleriniz varsa kemik sağlığınıza dikkat edin. Kanser tarama testleri. kırk yaş ve sonrasında meme, kolon, prostat ve cilt kanseri riski artar. Aile geçmişinizde kanser vakaları varsa veya belirli bölgelerde kitle hissediyorsanız tarama testlerini ihmal etmeyin. Tiroid fonksiyonları. Tiroid hormonları metabolizmayı düzenler. Halsizlik, kilo değişimi, ruh hali dalgalanmaları tiroid sorunlarını işaret edebilir. Kan testiyle tiroidlerinizi kontrol ettirin. Unutmayın, önlem almak her zaman tedaviden daha kolaydır. Kısacası arkadaşlar, kırklı yaşlar hayatın en güzel dönemlerinden biri olabilir. Sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak, yeterli uyku almak, stresi yönetmek, sosyalleşmek ve düzenli sağlık kontrollerine gitmek, enerjik ve mutlu bir yaşam sürmemizi sağlar. Unutmayın, sağlıklı yaşamak bir tercih meselesi. Kendinize iyi bakın ve hayatın tadını çıkarın. Daha fazla sağlıklı yaşam ipuçları, egzersiz rutinleri ve lezzetli tarifler için kanalıma abone olmayı unutma. Senin için özel içerikler hazırlamaya devam edeceğim.